Hadi bakayım çek. Motorlar çek. Çek flaplar çek. De al bunu da çek. Hadi bakayım. Tamam şımarma. Zaten bak unutmadım o ölü taklidi yaptığını. Soracağım sana daha sonra ben bunu. Konuştuk Aylin'le. Mesajlaştık, yazdı bana. Ne bileyim kadın mıymış erkek miymiş, bir tane ekleştireceğim kafana. Aylin diye kaydettim ben onu. E tabi bunların adı Alien değil mi? Benim ona dilim dönmüyor, her zaman aklıma gelmiyor. Ben de Alien diyemedim, Aylin dedim. De bak mesaj atmış. Diyor ki Captain geçen kokpit muhabbeti çok güzeldi, tekrar yapalım. Rakı içelim diye. Dedim rakıyı sen alırsan olur. Az. Hepten bedavacı oldu bak. Dedim ne konuşmadın öyle kırpış kırpış yaptın kendine. Bizi de korkuttun. Adam dedim geberiyor diye burada. Bana diyor ben konuşamıyorum ama anlıyorum diyor. Öyle bayağı yazıştık yani. Hemen a u yapma. Ben adını Aylin koydum. Cinsiyetim var, görmedin mi? Görmedin tabi. Sen o sırada geberme taklidi yapıyordun. Önü de aynı arkası da aynı diyorum be ya. Ha Aylin koymuşsun, ha Ahmet koymuşsun adını, ne fark edecek? Aa geldi. Bak gel. Yankee. Gel. Gel hoş geldin Aylin, hoş geldin. Bak gene geberdi. Bak gene bayılma taklidi. Bak Yankee. Ver oradan siyah poşeti var. Misafirimiz geldi. Bak yine ölü taklidi yapıyor. De bak bu seni ne zaman görse böyle yapıyor be ya. Vallahi ekleştireceğim şimdi, beynini dağıtacağım senin ha. Lan kalksana oradan siyah poşeti versene. Yankee misafirin yanında beni konuşturma, bak senin 12 parmak bağırsağını sikerim ha. Udonait. Allah'ım ya gel gel, tamam tamam, sende ağzın var. Şurada çakmak olacaktı. Ağzın var dilin yok. Seninle de anlaşamayız ki. Rakı yok, rakı nerede rakı? Kaç para olmuş rakının kilosu? Alıp geleydin o zaman. Yok mu sizde Jüpiter'de falan yapma? Anlaşamayız ki, sen mesaj at bari. Ya tamam siktir et, al sen bunu. Korona be ya, bu da kötü bir şey değil. Aman içme, bok iç. Gel acık köpüğünden yala gel. Vallahi ben seni hiçbir şey anlaşamayız ki böyle be ya. Mesajlaşırken iyiydi. Adam da bayıldı, kim ay diyecek şimdi uçağa? Senle mi ilgileneyim uçağa mı aydayım ben? Allah'tan otomatik pilotta gidiyorsun. Şunu da giderken at be kokpitte vallahi kapak mapak şişe boş şişe buluyorlar, vallahi benim başıma bela oluyor. Sen zaten ışınlanıyorsun. Kapağı da yanında götür. Dışarı atma bak, çok yangınlar mangınlar çıkıyor, tamam mı? Siz mi yapıyorsunuz lan bu yangınları yoksa? Ne yazdın gene, ne yazdın? Rakı olsa içerdim be ya. Bak de bu beyayı her yerde kullanma. Rakı olsa ben de içerdim. Öyle rakı içtin mi sen daha önce hayatında? Ya valla Uranüs'e gidiyorum diye Daranüs'e giriverirsin. <coughs> Anlayamazsın yani. Yaz hadi gülücük mülücük at, böyle de hiçbir şey anlamıyor ki, espriden de anlıyorsun anlamıyorsun. Captain senin espri anlayışını s**eyim. Beya. Bak her yere beya koymayacaksın sen de var ya, bu Türkçeyi benden öğrendin, senin işin zor. Harbi diyorum sana zor. Çek hadi. Çek. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Aylin güzel oldu sana ama be. Beğendin mi adını? De bana bak, sen kadın mısın erkek misin bir söyle bakayım. Senden nude isteyecek halim yok. Soruyorum yani, eğer kadınsan küfürlü konuşmayayım diye diyorum be ya. Hah kesin kadın bu bak. Nude'yi duydu hemen kayboldu, görüyor musun? Amına kodum. Uyandın mı? Günaydın Yankee. Hadi ayda bakalım, ben inince soracağım sana. De burada misafirimiz geldi, bizi rezil ettin. İbne köpek. Ziyun. Görüyor musun Aylin? Bak yakında güllü de açarlar bunlar UFO'da. Son ses. UFO'mda resmin var kaldırmıyorum. Süpersonik oluyorum aldırmıyorum. Ziyun. Yavaş yavaş bak, bana hava yapacağım diye kasis masis hiçbir şey sallamıyor. Yarın geri zekalı. Ziyun. <laughs> İçeceksin mi? Bok iç. Aylin'den kalan yarım birayı da çektin mi? Oğlum kafam trilyon. Ay türbülans en sevdiğim. Dur dur çıkma, acık daha salla. Acık uyansınlar, hepsi yatıyor kabinde malak gibi. Birazdan başlar çığlıklar. Gir gir iyice içine gir fırtınanın. Oh. Vallahi masaj yapıyor be.